Yani bir kusur bulmasınlar arkadaşlarım diye. Modelim istedi, ben yaptım. Bu kadar.
Memnunsunuz.
Ben memnunum.
Peki o zaman yorumlara geçelim mi? Diğer takımların yorumlarına.
Tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim mi Ramazan? Söyleyeceğim şey var gibi durdun da.
Sa- saç sönmüş ya. Ee, durmadı yani.
İstediğin gibi dur- durmuyor mu? Hmm.
Şey durmadı. Tepeyi kaba
Ama çok memnun modeliniz.
e, tepeyi kabartmıştım ben de. Tabii şeyin azizliğine uğruyorum ben. Benim saçlarım kaynak.
Hmm. Hı hı.
E, aslında tepeyi kabartabilirdim. Orayı beğenmedim ben. Ben kendimi yargılayayım biraz da.
Dur bakalım diğer takımlar ne diyecek acaba? Önce onları bir dinleyelim. Sizinle başlayalım mı? Çiğdem, Evrim buyurun lütfen.
Bir şey göstermek istiyorum.
Nasıl buldunuz?
Bir döner misiniz? Hadi ben firketeleri saklayamıyorum da. Bu ne? Bir de siyah firkete.
Kör köre laf etmese körün bağrı çatlar.
İşte kaynağın azizliğine uğradım ben.
İşte hep azizliklere uğruyoruz zaten.
Düşmesi biraz o, düşmüş düşmüş yani.
Hep azizliklere uğruyoruz.
Doğrudur, bir tane iki tane olabilir. Doğru, e, bir hatadır, kusurdur tabii ki. Düşmüş yani.
Tepeyi de dediğin gibi kabarık yapabilirdin. Çok basık olmuş. Bir de keşke sarı firkete kullansaydın. Siyah olmamış yani.
Hayır, dipler dipler siyah olduğu için dibe siyah girilir.
Çok bağırıyor.
Onda sarı olmaz.
Taktığın yer sarı ama siyah değil.
Hayır, hayır, o kaydığı için dipler koyu.
Bir de şey dikkatimi çekti. Kirpiğinin kenarı kalkmış. Buradan görebiliyorum.
Çok hafif bir kalkma var.
Sağ tarafta görürseniz eğer.
Çok fazla oynattığım için.
Aynen. Aynen.
Çiğdem nasıl buldun?
Ee, yani ben şimdi bugün böyle bir gün birini beğendiğim zaman istiyorum ki o gün herkese aynı e, pozitif eleştirilerimi yapayım, yorumlarımı yapayım istiyorum. Saçla ilgili hiç konuşmayacağım. Rahat ol, yoksa çok söylenecek şey var. Bu iki bin on dokuz trend mi sizce?
Yani olabilir, neden olmasın? Çünkü pudra tonları sonuçta pudra,
Pudra.
Pudra mı?
pembe tonları da var.
Yani dudaklarla gözler olmamış, o ışıltılar olmamış, kiprikler zaten iki taraftan da uçları hep kalkmış. Göz altına hiçbir şey kullanmamışsın sanırım. Var mı?
Kullandım.
Ne var?
Kapatıcı kullandım.
Kipriklere. Alt kısmına.
Kullan ne derken? Şey, alt rimel mi?
Alt kiprikleri.
Ben sevmiyorum onu, kullanmıyorum.
Hı hı. Kalem. Kalem de yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey kullanmadım.
Boş bırakmışsın. Onlar
Zaten üstü yeteri kadar parlak, altına gerek duymadım.
biraz şey kaçamak kaçamak bir makyaj olmuş. Yani direkt far, far ve e, simle kapatılmış. Rujla e, göz farı zaten çok çok uyumsuz. Allık çok uyumsuz. Ben beğenmedim. Yani e, çok daha farklı bir makyaj yapabilirdim.
Necati ve Seda sizin yorumlarınızı da alalım lütfen.
Ben de şöyle düşünüyorum. yirmi dakikada böyle bir kirpik takacağım ama hiç takmam. Çünkü gözü, göz böyle duruyor şu anda. Köşeler atmış. Yani ben hep e, şunu söylerim. Eğer e, kötü takılmış bir kirpik varsa o far ne kadar güzel olursa olsun, cilt, allık, ruj ne kadar iyi olursa olsun o makyajı çöpe at. E, kötü e, ve şey e, bu tonları kullan, aynı tonları kullanmışız. Ben kırmızıyı kullandım. Kırmızı başlı başına gözde çok iddialı. E, üstüne bir de sim kullan, simli glitterlı bir görüntü.
Ben pembe. Ben pembe kullandım.
E, allık çok yoğun, yanlış sürülmüş. Ruj da aynı şekilde doğru değil. E, kirli bir görüntü var.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Pardon ama senin de takımın şimdi gömmek istemiyorum ama hiçbir şey bilmiyorlar yani.
Benim kuaförüm gerçekten.
Ramazan Bey Ramazan Bey yandan bir form vermeye çalışmış ama o arkanda sallanan iki tane saç var. Onu çözemedim. Ona neden bir şey yaptı, yapmadığını. Arkanı bir döner misin?
Şundan bahsediyorsunuz, arkadan mı?
Arkada sallanan şu iki tane saçı çözemedim. Saç yandan ama neden sallanıyor?
Hayır hayır, yana aldım ben hepsini de.
Yok.
Bak şurayı mı diyorsun?
Evet, o yandaydı, düştü.
Şöyle e, yandan form vermek istediğim bir saçta bunu özellikle tutturman lazım. Zaten burada beş metre üzerinde bu filteke düştüğünde buradaki saç da aşağı düşecek.
Firkete onu birim basmış. Salmış onu. Onu ben gördüm onu zaten kendim.
Aynen, kesinlikle bir yandan form vermeye çalışmışsın ama hiçbir şekilde olmamış ve örgü öğrenmeye çalışıyorsun. Bence hafta sonu tekrar davet ediyorum seni salonuma örgü öğretmek için. Kılçık örgü yapmaya çalışmışsın, olmamış. Arkada ters örgüyle kılçık örgüyü bağlamaya çalışmışsın. Tamamen bir karmaşıklık var arkada. Maşa çok sönmüş, çok sönük duruyor. Krepe atabilirdin. Ee, bir de tepeyi kabartabilirdin. Tepeyi neden kabartmadığını anlamadım. Çünkü mikro kaynak takılma sisteminde mikro kaynağın görünmemesi için en az tepede üç sıra saç bırakılır. Ve o üç sıra saça güzel bir krep atıp orayı kabartabilirdin güzel bir şekilde.
Bakar mısın kaç sıra var orada?
Ee, o zaman yanlış takmış olabilirler.
Üç sıra işte çünkü öne kadar girilmiş şeyde.
Dedim ya, nasıl takıl... Yok, nasıl takıldığını bilmediğim için. Ucuna kadar girmesi önemli değil. Mikro kaynak
Hayır hayır, öne kadar, tepeden öne kadar tepeye o kadar çok az bırakmışlar ki saç yoğun olsaydı kullanırdım.
anladım. O zaman yanlış takılmıştır mikro kaynak. Ee, tepesi kabarık olabilirdi.
Evet.
Maşa çok sönmüş. Benimkine sönük dedin. Ya dalgası yoğun ama çok sönük duruyor. Krepe atabilirdin oraya bence. Örgü formu çok yanlış. Yani yani çok böyle düşmüş gibi duruyor.
Dalgası sönük mü duruyor?
Hayır, dalgalı duruyor ama çok sönük duruyor. Ona güzel bir krepe atıp Güven Bey'in yaptığı gibi hacimli bir dalga verebilirdin oraya. Diplerine krep atıp. Emeğine sağlık ama çok beğenmedim. Tişörtleri de dünden beri giyiyorsun ama eskidi bence üzerinde artık. Onları çıkarmalısın bence.
Evet, şimdi güzel konuşuyorsun. Senin yaşındayken ego tavandı bende. İnan.
Kesinlikle ego değil bendeki. Bunu ilerleyen zamanlarda zaten göreceksin.
Çok, çok isterim.
Ego olmadığında hafta sonu davet ediyorum, tekrar gösterebilirim.
Gözünü korkuttum. O yüzden makyajı özen gösteriyor.
Bugün evet bayağı özlenmiş. Tam bir bütünlük oluşturmuş.
Burada kaç tane renk var ya?
Ee, bir arkanızı dönebilir misin rica etsem? Şimdi bak bu taraftan örgü yapmışsın güzel, tamam mı? Diğer taraftan da aynı şekilde bir örgü yapıp.
Basardı. Bak basmaz bir Güven. Onu düşündüm de.
Te- hayır hayır. Sonra bu örgüleri böyle biraz kabartıp pensleyip onları spreyip böyle yaprak gibi açsaydın. İki tarafı da. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıp tam ortada bağlasaydın. Saçların tamamını arkaya alıp biraz açsaydın.
Olabilir. Olabilir.
Tepede çok hafif kabartsaydın muhteşem olurdu. Bugün biraz eksik gördüm yani.
Eksik eksik ben
Anlatabildim mi?
Bir de Ramazan, e, saçı aynı şekilde iki taraftan örüp o bukleleri arkadan bıraksaydın daha iyi olurdu.
gördüm. Evet.
Muhteşem olurdu.
Çünkü gömleğin önü çok detaylı.
Aynen.
Önler fırfırlı, saç dalgalı. Orada da çok ciddi bir karmaşa var.
Örgüye çalışıyorum.
Arkadan olsa daha iyi olurdu.
Çal- yapacağım. Çalışıyorum.
Ya o kadar da zor bir şey değil ki örgü.
Bilmiyorum.
Ama burada gerçekten tebrik ederim. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Zaten kolay olduğu...
Bilmiyorum yani bunu söyle.
Zaten kolay olduğu için yapmayı mı tercih etmiyorsun Ramazan? <laughs>
Kolay işleri sevmiyor. <laughs>
Peki. Tamam mısın Güven?
Evet.
O zaman Emel senden de yorumunu alalım.
Evet.
Puanlamaya geçelim.
Ee, Saadet, e, makyöz arkadaşım, aramıza hoş geldin.
Efendim? Nasıl yani?
Sonunda tona ton çalışabilen arkadaşım oldun.
Nasıl tona ton?
Çünkü göz farıyla dudak rengini
Ben kıyafetle çalışmıyorum bak. Beni yanlış anlıyorsunuz.
ama makyajda tona ton da çalışmıyordun.
Yok. Hayır hayır ben kıyafette dedim. Ben kıyafette asla tona ton çalışmam dedim. Siz hep yanlış dinliyorsunuz çünkü dinlemiyorsunuz beni.
Hayır, kıyafeti.
Dinleseniz zaten böyle yorum yapmazsınız.
O zaman tona ton çalışmanın bir kısmından yakalamışsın bak. <laughs> Tamam. Ben e, iki bin on dokuzun trend makyajı, şöyle de bir şey var Özge Hanım, onu da belirtmek istiyorum. iki bin on dokuz e, ilkbahar yaz, sonbahar kış trendi diye bir kısım kısım da ayrılıyor. Yani griler, kahverengiler e, Çiğdem'in bahsettiği daha çok kış ve sonbahar aylarında. İlkbahar yaz aylarında bu tonlar var, doğru. Ben sadece e, biraz yoğun buldum. Yani rujunu biraz daha geri çekebilseydin. Ama allık sürmek o yüz yapısına yatay bir şekilde kullanmışsın. Doğru.
Kaşlar da boyanmış.
Kaşlar da boyanmış ama yanlış boyanmış.
Niye?
Nasıl olmalıydı?
Çünkü kavis noktalarında çok fazla diklik var. Ee, biraz da tonu koyu geldi bana. Kavis noktaları dik olmasaydı biraz kızgın oldu, çatık oldu. Zaten yüzü sivri. Ee, yani şu üst noktaları hani hafiften göstereyim şöyle.
Yani bakışı daha dışa doğru mu almalıydı?
Şimdi şu noktalar çok fazla dik ve
Sahneye çıkmaya bayılıyoruz yalnız.
Gelen geçiyorum.
yukarıda. Bu noktalarda çok fazla aşağıda. Şu şekilde olabilirdi. Burası biraz böyle olsaydı daha e, genç bir görüntü elde edebilirdik. Ama
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.